2-0'lık bir mağlubiyet Fenerbahçe açısından. Bundan sonra oynayacağı bir Olimpik Lyon ve Midtjylland maçı var Fenerbahçe'nin. Hocam buyurun, nasıl başlayacaksınız?
Evet. Devre arasında hala ümidim olduğundan bahsetmiştim hatırlıyorsan. Fenerbahçe'nin bir reaksiyon göstereceğini, en azından Jose Mourinho hamlesiyle göstereceğini tahmin ediyordum. Bir tek değişiklik yaptı. Demoralize Samet'i çıkardı. Haksız da çıkarmadı yani, ama oyuncu da moralsizdi. Ama ben daha farklı değişiklikler bekliyordum. Yani daha böyle taze Dzeko, İrfan Can tarzı oyuncularla hani takımın böyle kendine gelmesi için bir şok bir şey lazım, teknik adam yapması gerekiyor. Yapmadı. Bence Jose Mourinho'nun favorisi kazandı. Benim değil. Sizin de değil. Bence Fenerbahçelilerin de değil. Evet, belki iddialı oldu ama Jose Mourinho'nun maç öncesi dün basın toplantısını ben dinlediğim zaman Fenerbahçe'nin değil, acaba sıradan bir takımın teknik direktörü dedim. Fenerbahçe Atletik Bilbao'yla değil, parantez açayım, ben de görüyorum 11 maçtır kaybetmediğini. Ben de görüyorum 2 hafta önce Real Madrid'de 2-1 yendiğini. Ben de biliyorum organizasyonu iyi bir takım. Yine ben de biliyorum Avrupa'da bayağı bir çeyrek finaller, yarı finallere atabilecek kapasitesi bir takım. Ben de biliyorum organizasyonu bir takım. Ama City ile oynar demecidir o. Bu demeç nelere mal olur? Oyuncuların maça bakışlarını ki Jose Mourinho her basın toplantısını mesajlar içerir onda. Hafta içi, maç öncesi, maç sonu açıklamaları. Ve Jose Mourinho'nun açıklamaları, yani bir liderin açıklamaları, sadece Jose Mourinho markasından bahsetmiyorum. Herhangi bir takımın teknik direktörünün enerjisi, mesajları sizin takımınızı olumlu ya da olumsuz etkileyebilir. Son iki maçını kaybetti Fenerbahçe. Ve bugün Atletik Bilbao maçında hemen hemen ikinci yarıda hiç girmedi. Hiç pozisyona girmeden maçı kaybetti. Ben de görüyorum bireysel hatadan gol yedi.
Evet.
Ben de görüyorum ikinci golde bir 40 metre top sürdü oyuncu. Ama yine ben de görüyorum ki takımın gerginliğini, takımın taraftarın da kendine göre haklı, 10 küsur yıldır başarılı olmayan bir takım, şampiyon olamadığı için söylüyorum. Bari burada hani bir ilk 8 atalım, rakibimiz işte bizden daha önde. Bugün kazanıp ki son Prag'dan biz kazanıp döndük. Yani burada bir şeyler yapalım. Ligde 6 puan geride kaldık. Bir morallenelim. Ama kırılgan bir taraftar yapısı olduğu da doğaldır ki maçın sonundaki protestolardan duyduğumuz kadarıyla ekranlarda böyle.
Maçın sadece sonunda da değil hocam, bayağı ikinci yarı boyunca. İlk yarıda Samet'i zaten çok ıslıkladı taraftar ama.
Özellikle 10 kişi kaldıktan sonra havlattı taraftar. Haksız değiller havlatmada. Şimdi şuraya geleceğim.
Beşiktaş maçından önce, maçtan bir saat önce yayıncı kuruluşa şunu söyledi. Derbilerde şampiyonluk gibi görürler. Beşiktaş derbiyi kazanıp şampiyonlukta bir tutar bu tür takımlar. Fenerbahçe için de bu dedi, Beşiktaş için de Galatasaray için de dedi. Yani maçın Beşiktaş kazanırsa bu derbiyi ayırmak lazım. Bunlar Jose Mourinho gibi bir teknik adamın yapması gereken demeçler değil. Çünkü 3 maçımız var. 11 puan, bakın altını çizerek 11 puan bizi ilk 24'e sokar diyor. Playoff oynamasını sağlar diyor. Bakın. Tekrar altını çizerek söylüyorum. Hayretle izledim. 11 puan, yani Atletik Bilbao, Midtjylland ve Lyon kendi evinde 3 maçın ikisi içeride. Beni 11 puan playoff'u oynatır. Yani 8'e boş vermiş. Benim takımım 8'e giremez diyor. Ben demiyorum, o diyor yani. Maçtan bir gün önce. Ben de Samandır'dayım. Fenerbahçe gibi bir kulüpte oynuyorum. Benim hoca da diyor ki ben 8 puanım var. 2 içeride maçı kazansam 14. Deplasmanda nispeten zayıf takımla oynuyorum. Bir 17-15 barajına gelip atabilirim. Ama o mesaj Atletik Bilbao'ya 1 yazmış. Beşiktaş maçındaki benzerlikler Beşiktaş maçında da şöyle. Beşiktaş Fenerbahçe maçından önce Hatay maçına, yani içeride oynadığı son maçı Göztepe. Göztepe o gün ilk yarım bir son yarım saat sürklase etti Beşiktaş'ı. İlk yarım saatteki en önemli özelliği de maçta kim vardı biliyor musun? Jose Mourinho vardı. Maça gitti. Yani çıplak gözle izledi, televizyonundan değil.
Evet, izledi maçı.
Hani ekranın görmediklerini göreyim diye. Göztepe o gün, izleyiciler baksınlar, başka bir şey takım çıktı. Önde basıyorlar Beşiktaş savunmasına. Hataya zorluyorlar ve Beşiktaş çıkamadı. Çıkamadı ki 2-0'dan 2-2'ye hemen Göztepe geldi. Önde baskı yaparak. Ben dedim ki Jose Mourinho da gördü bunu. Fenerbahçe gidecek. Rakip de eksik var.
Evet.
Önde baskı yapacak kazan. Ama demeçten görüyoruz ki önce bir atarsam 3. Atletik Bilbao önce bir atarsam 3. Stratejisi belirlemiş. Zaten <clears throat> Beşiktaş maçında oyuncu değişikliğine bakacak olursak Dzeko çıkıp El Nesri girdi. Sonra demecinde dedi ki hoca, ben galibiyeti hedeflemesem bu değişikliği yapar mıydım? Sanki stoperi çıkardı da, orta sahadan çıkardı da El Nesri'yi sokmuş gibi. Zaten sen Dzeko'yu çıkardın.
Onun için ben teknik direktörün takımına çok güvenmediğini görüyorum. Yani mevcut kadroya güvenmediğini görüyorum. Bu oyuncu için de problemli. En tehlikelisi de taraftarın güvenmediğini gördüğü tabloyu taraftar da görüyor. Asla sezonu ve maçı bırakmayan taraftar maçı bırakıyor. Birikim ortaya çıkıyor. Maç başladığında evet canlı falan, hatta hatayla gol dese duygularım da tabii bunun içerisinde olabilir. Yani Fenerbahçe duygularım, ümidimiz hiçbir zaman atabilir acaba. 2-0 olmasına diyorsunuz ama bakıyorum tabloya, böyle bir görüntü görmüyorum. Yarım saat sonra göreceksiniz Jose Mourinho, rakibimiz en son Real Madrid yenmişti. 11 maçtır yenilmiyor falan filan diyecek.
Yenilmiyordu.
Bence.